Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraber şu an çekeceğim video harita temizliğine yönelik bir video olacak ve haritamızı mekalarla temizleyeceğiz arkadaşlar. Full meka. Neden full meka? Hemen bakalım. Neyimiz var arkadaşlar? Kızgın Köz kabilesi bize M K hasarı yüzde yetmiş beş ekstra hasar bonusu veriyor. Ve şöyle bakalım cephaneliğe, örneğin Zoka ile karşılaştıracağım. Zoka ile karşılaştırdığım zaman Zoka'nın hasarı bin artı yedi yüz yetmiş, toplam bin yedi yüz yetmiş. Pardon. Şimdi Meka'ya bakalım. Meka'nın hasarı iki bin artı dokuz yüz kırk dört, dokuz yüz elli diyelim. iki bin dokuz yüz elli, neredeyse üç bin. Maşallah. <laughs> Bayağı bir hasarı var. Yani bir Zoka'dan daha fazla hasarı var. Tabii Zoka ile elbette karşılaştıramazsın. Yani sonuçta burada iki tane, her, her gemide iki tane e, ne var? Meka var. İki tane meka. Her gemide iki meka. Neredeydi? Şurada. iki bin dokuz yüz, üç bin diyelim. Ne yapar? altı bin vurur. Ama bir gemiye on beş tane. Evet, on beş tane ne alabiliyorsun? Zok alabiliyorsun. on beş çarpı bin yedi yüz. Hmm. on beşi binle çarp on beş bin. Yani zaten binle bile çarpsan on beş tanesini on beş bin yapar yani. Evet, tek başına Zoka'dan daha fazla hasara sahip ama tabii bir Zoka gibi değil. Evet, mavili yeşilli adaları sever miyiz? Severiz. <laughs> Mavili bol yeşilli. Hiç acımayız. Şimdi bakalım. Birinci adamızdan başlayalım. Şöyle saldır diyelim. Karşımıza bakalım neler gelecek. Hmm. Bu mekaları Zoka gibi kullanırsak acaba? Tamam, orada olsun, sıkıntı yok. Ne kadar hızlı gidecekler merak ettim. Şimdi zaten bu merakımızı da göreceğiz de.
Ha, bir tanesi gitti. Allah'a ısmarladık. İyi, gene fena değil hızları. Hey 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 hey. İşte böyle oldu mu olmuyor. Eyvah eyvah eyvah. Neyi unuttuk? Evet, neyi unuttuk arkadaşlar? Mekaları için bol miktarda enerji lazım. Tüh. <laughs> Uzun mesafede bu şekilde kullanmamak lazım. <laughs> Hmm. Burası çok uzun mesafe artı kıskaçlar var. Hem de dört tane kıskaç var. Arkadaş bu nedir ya? Yok. Yani çok fazla enerji istiyor çıkışta. Hayatta oraya kadar enerji yetmez. Yetse bile bu kadar kıskacı nereye? Bir. Hadi belki şunu... Lan seni mi kıracağım be? Seni kıracağıma kafamı kırarım. Hadi bakalım. Şşş. Şimdi... Efendim oğlum. Merhaba oğlum.
Hmm, tamam.
Ay, o arkadaşlar zaten şu anda Google cihazımı bu var ya. Aylin de bende şeyi vardı, neydi adı? Kayıtlıydı bilgisayarda, oradan.
Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ikinci saldırıyı da yaptık. Üçüncü saldırımızı yapalım. Eksiğimiz yok değil mi? Ha, güzel. Tamamlamışız. Hmm. Sadece şuradaki mayınları temizleyeceğim. Çok güzel. Şimdi şu bir, şu iki, şu üç. Ya sisin içine sokamıyorum ki ya. Üç tane sis atıyorum, onun içine bile girmiyorlar mübarekler. Bir sonraki saldırımız arkadaşlar. Gayet güzel ilerliyoruz. Arada bir reklam vardı. Reklamı izledim de. Eyvah. Mesafe çok uzun. Şok atarın biri burada. Ha, biri de burada. Bir tane şok atacak kadar enerjim kalsın. Başka bir şey istemiyorum ya. Aynen, bir tane şok atacak kadar enerjim kalsın. Şuradan şöyle gelsek. Tamam arkadaşım, tamam. Çıkış yapıyorum. Ya tamam. Sakin olun biraz ya.
Ya gözünü sevdiğiminin şu yanlış işaret atma olayları bitiriyor beni. Tamam, bir tane şok atayım yeter bana. Çok güzelsin. <laughs> Karargah nerede? Hmm. Burada da baya bir kıskaç var. Şoklarımız da var. Ne yapalım, ne edelim bilmiyorum ki ya. Şuradan mı gidelim, buradan mı gidelim? Şuraya yerleşirsek şuradaki mayınlardan bir kurtulmak gerekiyor. Kademe kademe gidelim. Çok güzelsin be. Wow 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 wow. <laughs> Elimize kolumuza sağlık. Hasarları bayağı fazla maşallah. O. Arkadaş çevrim içi.
Hey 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 hey. Sen ne yaptın brother? Sen ne yaptın böyle ya? Ne yapalım? Ne edelim? bir, iki, üç. En az üç tane ya da en azından iki tane şu şok atarlar ve cehennem toplarına yönelik. Tamam, burada bir, iki, üç cehennem topu var. Dördüncü prototip nerelerde acaba? Neyse, zaman da daralıyor. Evet. Tamam. Şşt, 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 şşt. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun hemen ya? Ayıp ya. Çok ayıp. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Evet, burası biraz zorladı bizi ama normaldir. <laughs> Arkadaştaki mavi heykellere bak. Neyse ki kalkan yok. Kalkan olsaydı daha kötü olurdu. Hı. Burası olmaz. İşte neyse ki kalkan yok dedik. Şom ağzımızı açtık. Şom ağzımızı açtık burası. Doğal olarak o buraya olmaz. Ama buraya nasıl olur? Hmm. Çevrim içi diyor. Buraya şöyle iki kademe olur. Birinci kademede kalkanın jeneratörü indiririz. Sonra abi bu ne ya? Arkadaşım bu ne? Ha, bu şeye göre yapmış. Tamam, Hammerman'a göre yapmış. Öyle de bırakmış.
Efendim kızım. Alo. Efendim kızım. Nasıl iki tane müzik çaldı?
Çalmaya başladı.
Allah Allah. Buradaki arkadaş online'dı. Bekleyelim bakalım. Saldır gitsin. Bir bakalım. <laughs> Hmm. İyi, en azından şok atarlardan uzaktayız. O zaman şöyle şuralara bir yaylım. Hı. Bir sen eksiktin. Biz boşuna mı temizledik o kadar? <laughs> Biraz bocaladık ama şok mayını yüzünden. Olsun. Şimdi saldır gitsin.
Hmm. Vallahi yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. Mecburen ya yapma, gözünü seveyim. Aferin sana be. Canımsın. Allah Allah, ben şuradaki şok atarı şoklamadım mı ya? Şok atarın bir tanesini şoklamayı kaçırmışım. Tüh. <laughs> Ay ay ay. Zoka mısın mübarek? Şimdi, şimdi, şimdi nereye nereye yerleştirelim? Nereye yerleştirelim? Hı. Şuraya yerleştireceğiz. Bir şunu alacağız. Bir de şunları. Toplan, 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 toplan. Devam. Canımsın, canımsın, canımsın. Hadi bakalım. Küt pat, küt pat, küt pat. <laughs> Helal olsun size be.
Ya gözünü seveyim ya. Çok uzaksın ya. Bu kadar da uzak olmaz ki ya. Şimdi şok mayınlarından nasıl kaçacağız? Tamam, şuraya yerleşeceğiz. Güzergahımız burası olacak. Şöyle hizalayalım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şok mayınlarının çoğunu patlattık. Harikasın. Evet, sonda biraz bocaladık. İnşallah sorun yaşamayız. Evet. Canımsın. Güzel. <laughs> İyi gidiyoruz. Aha, haritada adam kalmamış. Ha, şurada var. Karargah. Oo. Ha, Simon var ya. Vay vay vay. Bu Simo. Bu Simo, Simo, Simo.
Lan yanlış yere şok attık. Neyse. Amma bocaladık ya. <laughs> Sırf Simo bizim kahramanı patlatmasın diye elimiz ayağımıza dolaştı yani. Şurada bir tane kaldıydı. Hala çevrim içi. Evet, bu videomuzda, saldırılarımızda bu kadar arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık. Bir sonraki videoda ve saldırıda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.